Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Demirel. Bugün size Kevlar'ı anlatacağım. Kevlar nedir? Kevlar, 1965 yılında Stepney College tarafından otomotiv sektörü için araştırmalar yapılırken bulunmuş, hafif ve karbon içerikli bir kompozit malzemedir. Özellikle savunma sanayisinde kullanılan bu malzeme yüksek çekme gerilmesine sahiptir ve ince ipliksi bir yapıdadır. Elektrik iletkenliği düşüktür, yüksek sıcaklığı ve kimyasala karşı dayanıklıdır. DuPont firması tarafından üretilen malzemenin sloganı ise aynı ağırlıktaki çelikten 5 kat daha sağlamdır. Bu da ne kadar sağlam bir ürün olduğunu kanıtlar niteliktedir. Kevlar'ın yapısı. Laboratuvar ortamında üretilen bu polimer aslında 1,4 fenilen, diamin ve tereftaloil klorür monomer eriğinin yoğunlaşmasıyla ve hidrojen klorür içinde çözülmesiyle meydana gelir. Kevlar'ın özellikleri: yoğunluğu düşüktür. Aynı ağırlıktaki çeliğe kıyasla çok daha sağlamdır. Bu özellik dayanıklılık ve ağırlık oranına kıyaslıdır. Ancak çelik dayanıklılık ve hacim oranında kıyaslandığında Kevlar'a göre daha çok üstündür. Yalıtkan bir malzemedir. İyi kimyasal dayanıklılık özelliği gösterir ve ateşe karşı da dayanıklıdır. Yapısı yaklaşık olarak 500 santigrat derece civarlarında bozulma göstermeye başlar. Elastisite modülü, çekme mukavemeti, darbe mukavemeti, yorulma mukavemeti ve sürtünme mukavemeti yüksektir. Tuzlarla asitlere karşı hassastır ve nemlenmeye meyilli bir malzemedir. Basma mukavemeti düşüktür ve işlemesi zordur. Kevlar'ın kullanım alanları: gemilerdeki halatlarda, hava kuvvetlerinde pilotların ekipmanları ve üniformalarında, ateşe karşı dayanımından dolayı itfaiyecilik alanında özellikle üniformaların imalatında, uçakların kanatlarında, tanklarda, askeri alanda kask ve kurşun geçirmez ekipmanlarda. Şimdi size askeri alanda kullanılan kaskın pres videosunu izleteceğim.
Kevlardan üretilen bu kaskın ne kadar sağlam olduğunu gördük. Kevlar'ın diğer kullanım alanları ise dağcıların halatlarında, paraşüt halatları ve kablolarında kullanılır. Kevlar'ın birçok türevi vardır. Bunlardan en çok kullanılan ise K29 ve K49'dur. Şimdi bunları size anlatacağım. K29 yüksek mukavemet, düşük yoğunluk ve yüksek kopma uzaması özellikleri istendiğinde tercih edilir. Kevlar 29 özellikle zırh malzemeleri, halatlar ve kablolarda yaygın olarak kullanılmaktadır. K49 mukavemeti Kevlar 29'a kıyasla biraz daha yüksek, kopma uzaması ile düşüktür. Yoğunluk değeri benzerlik gösterir. Yaygın olarak otomotiv sektöründe ve denizcilikte yüksek güçte halat ve kablo yapımında kullanılır. K100 kullanım alanı Kevlar 29 ve 49 ile benzerlik gösterir. Üretici tarafından renklendirilmiş halidir. K119 yüksek uzama, yüksek esneklik ve yüksek yorulma direnci aranan durumlarda kullanılır. Bu sebeple otomotiv sektöründe kemer, hortum, iç aksamdaki kauçuk ve lastik yapımında kullanılır. K129 basınca karşı dayanım, yüksek direnç ve hafiflik özelliklerinin arandığı durumlarda kullanılır. Yüksek basınca karşı dayanıklı hortumlarda ve motosiklet ekipmanlarında yaşam koruma aksesuarı imalatında tercih edilir. KM2 parçalanmaya karşı dayanımı yüksek olan ve aynı zamanda yüksek performans sağlanması için kumaş haline getirilmiştir. Savunma sanayinde kurşun geçirmez yeleklerde ve kasklarda kullanılır. Kevlar'ın balistikteki önemli yeri. Balistik koruma ekipmanları iki ana grup altında değerlendirilir. Yumuşak ve sert yapılı koruyucu malzemeler olarak. Yumuşak yapılı koruyucu malzemeler, polimerik esaslı malzemeler, kumaş ve benzeri yapılar olarak kullanılırlar ve yumuşak yapılı koruyuculardır. Sert yapılı koruyucu malzemeler ise metalik ve seramik malzemeler, zırh, kalkan ve koruyucu başlık olarak kullanılır. Balistik korumada amaç yüksek hızda oluşan çarpma etkisinden korunmak ve alınacak zararı minimuma indirgemektir. Şimdi size Brigham Young Üniversitesi'ndeki makine mühendisleri öğrencileri tarafından tasarlanan kurşun geçirmez kevlar kalkan videosunu izleteceğim.
We're working on an origami-based deployable ballistic barrier that will keep emergency personnel safe during a hostile situation.
We met with federal agents that often use current shields and asked what could help them to better do their job.
Kevlar bu korumayı sağlarken gelen darbenin tek bir noktadan bütün yapıya yayılmasını sağlar. Bu durumun sebeplerinden biri lifli bir yapıda olmasıdır. Burada çarpma sonucunda oluşan dalgalanmalar enine ve boyuna olmak üzere dağılırlar. Bu durum bir noktada oluşacak olan delinmeleri engeller. Ancak kalibre, uzaklık ve daha çok bir değişkene göre delinme durumu farklılık göstermektedir. Buna ek olarak darbe almış bir ekipman özelliğini büyük ölçüde yitirecek ve sonraki darbelere karşı direncinde azalma göstermesi beklenecektir. Kevlar hakkında anlatacaklarım bu kadar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.